Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu akşam da meleklerden yumurtalarımızı toplamaya geldik. Sizlerle birlikte beraber nasıl topluyorum, nasıl alıyorum onları da görelim. Öncelikle bir kontrol edelim isterseniz yumurtalarımızı. Evet, bir numaralı çiftim Bulgariyanların. Evet, görmüş olduğunuz gibi yumurtalarını bırakmışlar. 3 numaralı çiftim, tricolor bir çiftim var burada. Bunlar da yumurtalarını bırakmışlar. Gayet güzel. Buradan bakarak gidiyoruz. Ben de sizinle birlikte bakacağım. Bakalım neler var, neler yok elimizde. Baka baka gidiyoruz arkadaşlar çiftlerimize. Evet, 11 numaralı çiftim. Onlar da yumurtalarını bırakmışlar. Maşallah diyenlerin daha çok olsun arkadaşlar. Burada yine 23 numaralı çiftim. Bunlar da yumurtalarını bırakmışlar maşallah. 12 numara. Burada da yine yumurtamız var. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar kontrol etmeye. 26 numaralı çiftim. Siyah marble'lar. Bunlar da yumurtalarını bırakmışlar. Gördüğünüz gibi. Baka baka gidiyoruz. Evet, 18 numaralı çiftim. Bunlar da yumurtalarını bırakmışlar. 42. Yine yumurtamız var. Maşallah. Galiba 9 oldu. Evet, 27 numaralı çiftim. Bunlarda da yumurtamız var. Bakıyoruz arkadaşlar. 28 numara. Yine burada da yumurtamız var. Ve sona geldik. Yumurtalarımız bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar.